Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oldukça kaliteli bir projenin Bounty etkinliğine katılacağız. Exorde isimli bu projenin oldukça sağlam olduğunu söyleyebilirim. Birinci özel satışlarından yaklaşık 1.2 milyon dolar topladılar çeşitli yatırımcılar tarafından. Bunun dışında arkadaşlar CoinList'in kış sezonu yatırım planında da bulunuyor. Bununla birlikte de bu yıl sonuna kadar CoinList borsası tarafından bir ön satış yapılması beklenmekte. Bilmeyenler için CoinList borsasından çıkan tokenlar genellikle Binance, Huobi, OKEx gibi birinci sınıf borsalarda listeleniyor. En kötüsü arkadaşlar hiçbir yerde listelenmese bile direkt olaraktan Gate borsasında listeleniyor. Değerleri de genellikle güzel yerlere ulaşıyor. Bununla birlikte bugünkü projemizde toplam arzın 200 milyon olduğunu hatırlıyorum. Eğer böyle bir şey yaparlarsa değeri de güzel olacaktır. Tanesinin değeri birkaç dolar olacaktır diye tahmin ediyorum. Bugünkü katılacağımız Bounty etkinliğinden de günlük 3 ila 10 tane token kazandığımızı düşünürsek tanesinin değerinin birkaç dolar olması oldukça güzel bir miktar. Şimdi isterseniz öncelikle bir projemize göz atalım, ardından da Bounty etkinliğine geçiş yapalım. Exorde'ye geldik. Şuradan Türkçe'ye çevirelim bir. Blog bölümüne bakalım arkadaşlar. Yaklaşık 1.2 milyon dolarlık bir fon topladığını ilk turdan görebilirsiniz. CoinList ön satışa çıkmadan önce toplamda 3 tane bu şekilde satış yapacaklar. Bunun dışında CoinList borsasında kış grubunda olduğunu buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Bu yıl sonuna kadar da CoinList borsasında ön satışa çıkması bekleniyor. Hemen şimdi Bounty etkinliğine geçiş yapıyoruz. Bunun için Discord hesabına ihtiyacınız var. Hemen geçiyorum. Eğer bir Discord hesabınız yoksa mutlaka oluşturun. Açıklama kısmına Exorde'un Discord hesabını bırakıyorum. Oradan giriş yapabilirsiniz. Hesabınıza ilk giriş yaptığınızda bu şekilde Welcome diye bir bölümle karşılaşacaksınız. Sizde arkadaşlar aşağıdaki kısımlar ilk başta olmayacak. Bunları açabilmek için şunu yapmanız gerekmekte. Buradaki tik işaretine tıklıyoruz öncelikle buradaki butona. Ardından Verify kısmına geliyorsunuz. Buradaki Verify butonuna tıklıyorsunuz. Sizden bir captcha çözmenizi isteyecek. Buradan direkt yönlendiriyor muydu hatırlamıyorum. Eğer buradan yönlendirmiyorsa arkadaşlar buradan ana sayfaya geleceksiniz. Yine bu kısımdan Verification Captcha diye bir bot çıkacak. Oradaki bottan captcha'yı çözebilirsiniz. Ardından ise sizde de buradaki kısımlar açılacak. Hemen şimdi Bounty etkinliğimize geçelim. Buradaki sekmeden ulaşabilirsiniz görevlere. Geliyorum hemen. Evet, Bounty kısmına geldik. Buradan görebileceğiniz üzere günlük olaraktan görevler açıklanıyor. Mesela bugün ayın 18 Ağustos, bugünün görevi buymuş arkadaşlar. Bunun dışında yarın için başka bir görev var. Bu şekilde ayın 26'sına kadar şu anlık görev açıklanmış. Admin'e sordum bu arada. Aralık ayına kadar bu şekilde görevlerin geleceğini söylüyorlar. Günlük olaraktan ödül alabiliyoruz bunlardan. Bunun dışında arkadaşlar şöyle bir şey var. Buna kesinlikle dikkat edin.
Buradan kazanacağınız tokenları çekebilmek için minimumda 300 tane biriktirmiş olmanız gerekmekte Aralık ayına kadar. Eğer 300'e ulaşamazsanız veya daha az bir sayıda bırakırsanız ödülü alamıyorsunuz. Onu da belirtmiş olayım. Direkt olarak admin'e sordum, bu şekilde söyledi. Aynı şekilde her günün görevi ve kazandırdığı ödül farklı. Mesela ayın 18'i için 3 tane kazandırıyor. 19'unda 4 tane arkadaşlar X token. Mesela 20'sinde 10 tane kazandırıyor. Bunlar da oldukça güzel miktarlar olduğunu söyleyebilirim. 200 milyonluk bir arz olduğundan bahsetmiştim. Tanesinin değerinin birkaç dolara ulaşması oldukça muhtemel. Peki ne yapıyoruz? Mesela bugünün görevi için buradaki gönderiyi beğenmemiz ve retweet etmemiz isteniyor. Ardından ekran görüntüsünü arkadaşlar Bounty grup kısmına atacağız. Bütün görevlerin kanıtını, istenilen kanıtı buradaki gruba atıyoruz arkadaşlar. Burada mesela şunu vurgulamış özellikle. Ekran görüntüsünde gönderiyi beğendiğimiz, retweet ettiğimiz ve bizim profilimiz üçü de birlikte bulunmak zorunda. Hemen yapalım. Buradaki tweet'e geçiyorum. Tweet'e geldik. Hemen şuradan beğenelim. Ardından şöyle bir retweet edelim. Gördüğünüz üzere beğeni retweet çıktı. Buradan da arkadaşlar benim profilim görünüyor. Şimdilik bunun ekran görüntüsünü alıyoruz hemen. Kopyaladım. Hemen gruba geliyorum. Buraya yapıştırıyorum. CTRL V yaptım, yapıştırdım ve gönderdim. Hemen şuradan gelelim. Gördüğünüz üzere burada gönderim arkadaşlar paylaşıldı. Bunu yapmam yeterli. Günlük olaraktan bizden istemiş olduğu kanıt bounty kısmından buradaki bounty grup kısmına gönderiyoruz. Zaten günlük olaraktan başkalarının göndermiş olduğu kanıtları da buradan görebilirsiniz. Bununla birlikte mesela bir görevi anlamadınız diyelim. Başkalarından arkadaşlar bu şekilde nasıl yaptıklarına bakabilirsiniz. Bu arada diğer gönderilerin tamamen aynısını yapmayın. Bunun yerine kendinize göre yorumlayın. Onu da belirtmiş olayım burada. Bir kez daha vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Aralık ayına kadar minimumda 300 tane EXT token biriktirmiş olmanız gerekmekte. Eğer 300'e ulaşamazsanız çekim yapamıyorsunuz. Onu bir kez daha belirteyim. Bunun dışında bir de testnetleri bulunmakta. Henüz bir ödül açıklanmamış. Ancak ben ona da katılmayı düşünüyorum. Muhtemelen bir hafta içerisinde eğer katılırsam bunun da videosu gelecektir. Bunu da belirtmiş olayım. Bu süre içerisinde Aralık ayına kadar yeni görevlerin de geleceğini belirttiler. Bunları da arkadaşlar takip edebilirsiniz. Muhtemelen şuradaki Current Event kısmından açıklarlar diye tahmin ediyorum. Bunun dışında General Chat kısmından ortak olaraktan diğer adminlerle konuşabiliyorsunuz. Bunun dışında Türkçe bir grup da bulunuyor. Türkçe gruba ulaşmak için şunu yapmanız gerekmekte. Şuradaki butona tıklıyoruz. Buraya geldikten sonra buradan ülkenizin bayrağını tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ardından ise aşağıda ülkenizin chat grubu açılıyor. Bunu da belirtmiş olayım buradan. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.